Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek atarak başlıyoruz. İlmeklerimizi iki şiş üzerine çıkaracağız. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişlerimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 12 ve 12'nin katları artı 7 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İki model üzerinden anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Modelimizin alt kısmı dilimli duruyor. Onun için ilmeklerimi iki şiş üzerine çıkardım ki alt kısım toparlanma yapmasın. Şimdi şöyle şişimin birini çıkaracağım ve modelimize başlayacağız. Modelimiz ön yüzden kuruluyor. Birinci sıra ön yüzdeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de burada örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm kenar ilmeğinden sonra. Burada bir arttırıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm. Sıradaki 3 ilmeğin üçünü birlikte ters örüyorum. Tekrar 1 2 ilmek ters ördüm ve burada bir arttırma yaptım. Burası bir model. Tekrar bir modelle diğer modelin arası için 5 tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. Burada yine bir arttırıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar 1 2 ilmeğimi ters ördüm. Burası da ikinci modelimiz. Burada yine bir arttırıyorum ve kenarda 5 tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. İlmeklerimiz ters örülüyor. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana aldım. Ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Şimdi burada bir önceki sırada ajurlu olan ilmeğimizi düz örüyoruz. Ardından burada yine bir arttırıyorum. Sıradaki ilmeği tek olarak ters örüyorum. Daha sonra 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir ilmek ters örüyorum. Burada yine bir arttırıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bakın modelimizin alt kısmı dilimli durmaya başladı bile. İpi benden yana aldım. Ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir önceki sırada ajur yaptığım ilmeği burada düz örüyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek tek olarak ters ördüm. Ardından 3 ters ilmeğin üçünü birlikte, pardon 3 ilmeğin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters ördüm. Burada bir arttırıyorum ve yine bakın bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1 2 3 4 5 ilmek ters, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka sırayı ters örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimin tamamını ters ördüm. Şimdi 5. sıra ön yüzdeyiz, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipi benden yana aldım. Yine ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu sefer 2 ilmek düz örüyorum. Burada bir arttırıyorum. Bu ortadaki 3 ilmeğin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. Yine 1 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar 5 ilmek ters. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 1 2 ilmeğimi düz ördüm. Burada yine bir arttırıyorum. Sıradaki 3 ilmeğin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Burada bir arttırdım. 1 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp yine ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. 7. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 1 2 3 4 5 6 7 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp tekrar ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Yine 7 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 5 ilmek ters. 1 2 3 4 ve 5. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzde 8. sıramı tamamladım. 9. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar 7 ilmek düz örüyorum. 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp 5 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar 7 ilmek düz.
İpi benden yana aldım. Ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Evet, ben şöyle arka yüzde sıramı tamamladım ve modelimizi bir kez kurduk. Model 10 sırada bir kendini tekrar ediyor. Çok fazla devam etmeyeceğim ama şöyle birinci sırayı bir kez daha hatırlayalım. Yani ikinci modelimizin birinci sırasını birlikte kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıyorum. Ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Burada bir artırıyorum. 1, 2 ilmek ters ördüm. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ardından 1, 2 ilmek ters ördüm. Burada yine bir arttırıyorum. Tekrar ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Bir arttırdım. 1, 2 ilmek ters ördüm. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ardından 1, 2 ilmek ters ördüm. Bir arttırdım. Tekrar 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Evet, ikinci modelimizin birinci sırasında birlikte kurduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Eğer takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Üst üste gelince bu şekilde duruyor. Dediğim gibi alt kısım bu şekilde dilimli duruyor. Bence lastiğe gerek yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz bu modeli. Arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ben burada bu parçayı şöyle 3 model üzerine çalıştım. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel çeyizlik yelek olur. Anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yine çocuk örgülerinde, ev tekstilinde dilerseniz etol şal örebilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilir. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.